Fadlul alime alel abidi, yine Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki ALİM'LE abidin arasındaki fark seb'ûne dereceten yetmiş derece. Nasıl yetmiş derece? Ma beyne kulli dereceteyn hudrul farasi seb'îne amen. Bir diyor yarış atı ki yarış atı ki yetmiş sene son gücüyle koşup da her derece bu kadar yani. yetmiş sene yarış atı koşmuş koşmuş koşmuş. ALİM'LE abid arasında yetmiş derece farkı var. Her bir derecenin farkı bir atın yetmiş sene koşusu kadar yani. وَذَٰلِكَ لِأَنَّ الشَّيْطَانَ يُبْدِعُ الْبِدْعَةَ لِلنَّاسِ فَيُبْصِرُهَا الْعَالِمُ فَيَنْهَا عَنْهَا وَالْعَابِدُ مُقْبِلٌ عَلَى عِبَادَةِ رَبِّهِ لَا يَتَوَجَّهُ لَهَا وَلَا يَعْرِفُهَا. Çünkü diyor eğer alimler olmazsa şeytan insanlar için bid'atlar uydurur ve bu bid'atları alimler görür yani. Bunun dinde yeri yok, bunu yapma. İnsanları onlardan sakındırır diyor. Burada ortaya çıkıyor alimin derecesi ya. Çünkü alim bilir, bunun dinde yeri yok. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmamış. Böyle bir şey yok diye insanları uyarır ya. Abid ise Rabbine ibadete yönelir, bid'ate iltifat etmez ve onu tanımaz bile. Abid ise sadece ibadete yönlenir.